Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Arkadaşlar bugün sizlerin isteği üzerine Emsan mağaza turu çekmeye karar verdik. Arkadaşlar Emsan'da çok güzel indirimler var, çeyiz paketleri var. Bu mağazayı sizlerin isteği üzerine çekiyoruz. Umarım keyifle izlersiniz. Yeni indirim haberlerinden, mağaza, market turlarından güncel olarak haberdar olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli arkadaşlar. Bizlere destek olursanız çok memnun oluruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Ayrıca arkadaşlar Emsan'da indirim varken biz de bir şeyler aldık. Onu da yine videonun sonuna ekledik. Videonun sonuna kadar izlerseniz çok memnun oluruz. Onu da videonun sonunda görebilirsiniz. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli arkadaşlar. Sizler varsanız bizler de varız. Lütfen bizlere destek olmayı unutmayın. O zaman biz bir an önce sizlere bu güzel mağazayı buluşturalım. Sizlere keyifli seyirler, yorumlarınızı bekliyoruz. Bizden çekmemizi istediğiniz mağazanın adını lütfen yorum olarak yazın.
Şöyle çok güzel bir takım var arkadaşlar. Emsan'ın. otuz iki parça kahvaltı takımı iki bin beş yüz liradan bin iki yüz kırk dokuz liraya inmiş.
altı kişilik kahvaltı takımı.
Bayağı güzel bir indirim var.
Hı hı. Bakın şöyle kahvaltı takımları var.
Şahane.
Birlikte bakalım.
Şöyle bak, bir tanesini alayım size göstereyim. Bak çok güzel.
Şu bak şunlar mesela ne kadar acaba? Hani şuna bakalım mı?
Hı?
Bu mesela. Bu ne kadar acaba?
Tamam, şuna bakalım.
Şuna bakar mısınız? Çok güzel şeyler var.
Aa, çok güzel vallahi. Fiyatına bir bakalım.
Hı hı. Belki o tabakta yazıyordur.
Şöyle yazmıyor.
Yazmıyor mu?
Buna geçelim arkadaşlar. Bu da aynı.
Bakın çeyiz paketi, şu Emsan özel dörtlü çeyiz paketi alana kahvaltı takımları yüzde elli indirimliymiş bu arada. Onu da söyleyelim size.
Bak şunlar çok tatlılar ya. Çok güzeller.
Hı hı. Bak şu alttakine bakalım mesela.
Şöyle.
Bu bak ne diyor? Emsan Floret yirmi dört parça kahvaltı takımı alanı Emsan puantiyeli şu çatal bıçak kaşık seti hediyeymiş ve ikisi sekiz yüz lira.
Evet. Tam otuz parça arkadaşlar. altı kişilik.
Evet bu şekilde.
Şöyle çok güzel bir takım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şu kuşlu.
iki bin beş yüz liraymış arkadaşlar. Şöyle fiyatı.
Bu arada kaç parça biliyor musunuz? otuz iki parça.
Kaç parça? otuz iki parça şahane bir takım.
Şurası. Bu.
Şunlar, şunlar. Kuşlu takım.
Hı hı.
Şunda var mı?
Şunda da var fiyat. Aa, çaydanlık ay şey koymuşlar çay şeyine.
Tamam.
Ama ne yazıyor? Dur, dur bakayım, döndür.
Ne yazıyor?
Ah, yok fiyat yok. En iyi fiyat yazıyor sadece ama fiyatı etiketi yok arkadaşlar.
Dur bakayım, etiketi bulamadık.
Bakın şöyle bir kahvaltı takımı daha var. Bunun fiyatı da iki bin beş yüz liraymış. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın. Şöyle bunun da aynı şekilde fiyatlar. Böyle.
Şimdi bir kampanya var arkadaşlar. İki al bir öde.
İki al bir öde kampanyası var bakın.
Şöyle başlayalım.
Mesela nasıl bakalım şöyle. Hı.
Şuradan tavadan başlayalım mesela. Bak bu bir kere beş yüz kırk dokuz lira.
Bu reyonda ne alırsanız iki al bir öde var arkadaşlar. İki tane alıyorsunuz, bir tane ödüyorsunuz. O düşük olan ücret düşüyor. Bedavaya geliyor.
Mesela şu tekli tencere iki alacaksınız, bir ödeyeceksiniz.
Hı hı hı.
Şu fiyatına bir bakalım. Bu da altı yüz yirmi dokuz lira.
yirmi dokuz lira.
Şu tavaya bakalım.
Bak burada yazıyor üç yüz elliden iki yüz ona düşmüş bir de bu. Bak indirime bak. Kasada indirimli.
Evet. Çok güzel yani.
Şöyle size indirimleri size gösterelim. Mesela bu arkadaşlar altı yüz doksan dokuz lira bu.
Ee, yirmi altı santimmiş bu arada. Granit diyor. Şu bakın wok tava.
Bakayım.
Wok tava var burada. yedi yüz kırk dokuz lira bu.
Hı. Çok güzel bu.
Şu var. Aa bak bu çok güzel. dokuz yüz altmış dokuz lira ama çok güzel. Şuna bakar mısın?
Evet. Bunlarda da böyle bu şekil. Şu küçüğüne bakayım.
Bu da hı hı.
yedi yüz doksan dokuz lira şu da.
Şöyle size göstereyim. Bu yirmi santimmiş. Şu biraz daha derin.
Şunu gösterelim. Bu da sekiz yüz doksan dokuz lira.
yirmi iki santim.
Böyle bu şekilde. Şunlar sekiz parça bin yedi yüz lira arkadaşlar. Şöyle tencere seti şöyle dört sekiz parça.
Tencere seti. İki tane önde, iki tane arkada toplam.
Çok çok güzel.
Şu da mesela arkadaşlar. Bu da yine yedi parçaymış. Bu da bin yedi yüz liraymış.
Aa, bu da çok güzel. Uygun da fiyatı.
Bunun da bir tanesi tava. Şu arkadaki tava.
Çok güzel. Bak böyle kaliteli böyle ürünler.
Kaliteli. Gerçekten kaliteli arkadaşlar. Şu ellilik paketi varmış. Hadi bunu da söyleyelim.
Bunu da söyleyelim.
on bin lira.
on bin lira.
Aa şunlara bak. Hepsini size göstereyim arkadaşlar. on iki kişilik altmış parça yarım kare yemek takımı. on iki kişilik seksen dört parça çatal kaşık bıçak takımı. Granit tencere seti yedi parça. Bir de sekiz parça çelik tencere seti. Şöyle bayağı yok yok yani onu söyleyeyim.
Oo, süper. Aynen. Şöyle bak bunlar da arkadaşlar çelik sekiz parça çelik tencere seti bin sekiz yüz liradan bin dört yüz otuz dokuz liraymış. Bayağı güzel bir indirim var bunlarda. Şu tencereler de çok güzel.
Bakın bu şekilde. Şöyle arkadaşlar çatal kaşık bıçak seti de indirimde. bin yedi yüz liradan bin iki yüz liraya düşmüş bunlar.
Evet şöyle modelleri.
Şu arkadakiler iki bin. Bunlar iki bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin altmış dokuza düşmüş bunlar. Şöyle fiyatlar değişiyor.
Bayağı güzel bir indirim var.
Bak bu indirimde olan asıl bu. Ama hepsi indirimde şu an görüyorsunuz zaten.
Evet.
Model model.
Şöyle on sekiz parça Emsan e, yemek takımı var arkadaşlar. iki bin beş yüz liradan bin dokuz yüz doksan dokuz liraymış bak. Şöyle beyaz rengi var. Harika.
Şöyle bak arkada farklı şeyler de var.
Şu yeşilleri var. Yeşil.
Göstereyim size. Şöyle var. Böyle bu da koyu kahverengi gibi bir renk.
Evet. Yeşile de benziyor.
Ha ha vallahi değişik bir renk.
Bunlar da bayağı bir beş yüz lira bir indirim yapmışlar. Evet, Emsan e, çaydanlıklarda da e, dört yüz liradan iki yüz doksan dokuz liraymış. Bak çok da güzel ya.
Bu çaydanlık pembeli. Hı hı. Çok güzel bak bunlar da.
Şu var.
Ee, bu farklı mı? Emsan Selin Emaye. Heh bak bu da üç yüz lira.
Bu emaye.
üç yüz lira bu da arkadaşlar. Şu fiyat onun.
Bayağı güzel. İndirimli yani.
Burada indirimler var. Şöyle maglar var.
Şunlar var.
Bak bunlar da.
dört yüz liradan e, iki yüz doksan beş liraya inmiş. Bak şöyle.
Hı hı.
Bunlar da çok güzel.
Termoslar da iki yüz elli liradan yüz elli liraya düşmüş.
Şunların renklerine bakar mısınız?
Renkleri harika arkadaşlar.
Çok güzel.
Şöyle şu büyük boyu da beş yüzden dört yüz beşe düşmüş.
Resmi. Hı. Bunlar altmış liraymış arkadaşlar. Servis tabağı. Çok da güzel canlı renkleri var.
Arkadaşlar bunlar da bu pasta tabakları da kırk liraymış. Şöyle etiketini de göstereyim. Burada çok güzel indirimler var. Onları size gösterelim.
Bunları kaçırmayın arkadaşlar.
Bak şu alttakilere bakalım. Bunlar yemek tabağı.
Bak şunlara bakalım. Yemek tabağı çok da güzel. Bunun fiyatı neymiş? otuz dokuz lira arkadaşlar.
Ee, hı hı.
Size söyleyeyim böyle teker teker.
Bu arada gerçekten harika şeyler var arkadaşlar. Şöyle.
yirmi dokuz lira arkadaşlar şunlar. Pasta tabağı. Çok da güzel.
Bunlar var. Bak bunların fiyatı da bunun fiyatı yazmıyor.
Bu da yirmi dört liraymış. Bak ne kadar güzeller ya. Bayıldım ben bunlara. Şunları söyleyeyim size.
Aa, bu çok güzel.
Hmm, bu da yirmi dört lira bak. Ne kadar güzel.
Bakın şöyle göstereyim size.
Kırmızısı da var onun bak.
Şöyle çok güzel filli tabaklar var arkadaşlar. Bunların fiyatı da yetmiş T L'ymiş.
Tekli satılıyormuş. Kasada sorduk çünkü etiketi yoktu.
Çok da güzel ürünler.
Hı hı. Bu arada bunun böyle bak çay şeyi de var. Çay takımı. Bunlar da ikili satılıyor arkadaşlar. İki parça olarak ama bunun fiyatını soramadık daha.
Şu da çok güzel.
Ay bunu çok güzel bir set yapmışlar. Şuna bakar mısınız?
Ha, şöyle içine.
Harika gerçekten. Kek koyarsın baton.
Harika.
Bak bunlara bakalım. Hani bunların bir fiyatı vardır belki. Bak bununki var.
Belki bunların.
altı kişilik çay e, seti üç yüz on dokuz lira. Bu.
Evet, bu çok güzel. Şuna bakalım.
Belki bunun da vardır inşallah. Bakalım.
Şöyle bakalım dikkatlice.
Ee, döndürelim. Ah bunun da var. iki yüz doksan dokuz lira dört parça tatlı tabağı seti. dört tane.
Ha, dört parçası, evet.
Hı hı. Bak şunun e, böyle pembe rengi de var yine. Bak göstereyim size.
Ha, burada.
Şu fanuslar anne iki yüz on dokuz liraymış. Büyük ihtimal aşağıdakinin fiyatı da aynı.
Evet. Aynı.
Şu bunun da aynıdır yani, bunu söylüyorum.
iki yüz on dokuz lira ama çok güzel fanus.
Hı hı. Gerçekten çok güzel. Bakın aşağılara da bir göstereyim size. Şu aşağılara bakar mısınız? Rengarenk.
Her renkleri var arkadaşlar.
Şu mesela şuna bir bakalım mı?
Bakalım. Aa, çok güzel.
Aa, bak altından çıkana bakar mısın?
Bu daha güzelmiş baksana. Pembesi de var.
Aa, bak boyuna çıkıyor alttan. Şimdi arkadaşlar bunun etiketi yok ama.
Şundan
Seninkinin etiketi var mı anne?
bakayım.
Yok.
Bunlar Emsan marka.
Tamam böyle.
Şöyle. Şöyle yemek takımına geldik arkadaşlar. yirmi dört parçaymış. Fiyatı da bin iki yüz T L bak. Bunlar da çok güzel ya. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız?
Evet. Bence de çok güzelmiş arkadaşlar. Mesela bak böyle bir de bir set var. Bu da, bu da arkadaşlar yine bin iki yüz lira. Şunlara bakalım.
Şuna bakalım. Bak şunlar var pembeli. Bunların fiyatı da bin iki yüz lira.
Ne yazıyor göremiyorum. Ha bin iki yüz. Hı.
Bunlar da bin. Şuna bakayım. Bak şu da güzel. Bu da hepsi bin iki yüz.
Hepsinin fiyatı aynı.
Aa, bunlar daha güzel. Bak şu yemek tabağı falan daha güzel.
Çok güzel. Bak şunları da göstereyim. Şimdi arkadaşlar Emsan'ın kek kalıplarını kullanmayan yoktur herhalde diye düşünüyorum. Çünkü biz de aldık bunlardan. Bakalım isterseniz neler var, ne kadar. Bunların üzerinde fiyat yazmıyorsa şuradan size gösterebilirim.
Yok, fiyat yazmıyor.
Yazmıyor değil mi?
Yazmıyor.
Önce modellere bir bakalım.
Modellerine bir bakalım. Renklerine.
Mesela bu bakın şu bu arkadaşlar çok güzel. Biz bundan aldık.
Altılı bak. Ben size göstereyim şöyle bak.
Mesela en çok da fikri hani diyorlar ya böyle bir tane kek hamuru hazırlayın.
Şöyle.
Kek şeyi yapın. Ondan sonra şuraya mesela kakao koyun, şuraya fındık koyun, şuraya ceviz koyun.
Çeşit çeşit.
Evet böyle altı tane farklı kek yapabiliyorsun. Çok güzel fikir yani o fikir olarak çok güzel.
Çok güzel.
Size önce etiketlerini de göstereyim şöyle bakın.
Evet.
Etiketler bu şekilde. Şu kırmızısının rengine de bayıldım.
Çok güzel. Bunlar var. Bak pembe.
Şu sarısını gold. Bu goldlara bayıldım zaten bunlar.
Şu da çok güzel. Bak şu da değişik bir model.
Hı hı.
Şöyle bak. Bu da çok güzel.
Böyle bayağı böyle çiçeğe benziyor. Güzel.
Çiçeğe benziyor.
Şöyle sizlere gösterelim.
Şunlar var. Bak şunlar da var. Çok güzel.
Bir de şu anne şu üsttekilere bakalım mı? Heh burası.
Bunlar ama.
Ha ha. Bir de onu böyle çıkar bakayım.
Bak bunlar da dörtlü. Bak bunlar da güzel.
Bunlar da dörtlü. Bak şöyle çıkaralım bir tanesini.
Şöyle bir bakalım.
İçine, içine şekillerini göstermek amacıyla söylüyorum.
Şöyle şekilleri böyle bak arkadaşlar.
Bunlar da kek yapınca böyle harika çıkar arkadaşlar.
Harika olur.
Bakar mısınız?
Renkleri de çok güzel. Tekrardan şöyle gösterelim.
Her rengi Şöyle altı kişilik çok güzel fincan takımları var arkadaşlar. üç yüz liraymış bak bunlar, ne kadar güzel.
Şu da çok güzel. Şuna bakar mısınız? Şu sarıya bittim. Kırmızıyla sarının uyumu.
Evet, çok güzeller ya.
<laughs> Bak şöyle fiyat. Bunun mesela etiketi yok ama şunun var. Bu da iki yüz elli liraymış.
Bak, bayağı uygun fincan takımları burada.
Şu altı kişilik yine. Evet.
Haberiniz olsun. Sizler bunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bu ürünlerden?
Hı hı. Bak şöyle size göstereyim. Şu mesela. Bu arkadaşlar beş yüz liraymış.
Çok güzel. Ay o da çok güzel. Kuşlu.
Görüyor musunuz?
Bak şu var, şunu söyleyeyim. Bak bunda da indirim var.
Kasada indirimli diyor. üç yüz otuz iki lira işte. dört yüz doksan dokuzdan düşmüş hem de.
Evet bak.
Şöyle göstereyim.
Hem de bayağı bir indirim var.
Bak şöyle. Şu. Bu üç yüz altmış dokuz lira.
Bak şu mavi de çok güzel.
Bu da indirimde. Ne diyor? Ee, bu tepsi diyor ama tepsi. Tepsi değil. Şey isteyeceğiz.
Ha, o tepsi miymiş?
Ee, bu da arkadaşlar dört yüz otuz beşten bir şey düşüyor ama onu çok göremedim. Silik.
Çok da güzel şu.
Ha ha, dört yüz otuz beşten daha düşük bir fiyat belli ama.
Bak şurada değişik bir fincan takımı var. Onu da göstersene.
Aa şu ne? Bak.
Yeşil. Hiç görmedim şimdiye kadar öyle bir şey.
Ben, etiketi var anne arkada ama. Dur bakayım uzanabilecek miyiz?
Ben bir bakayım bir. Uzanırım uzanırım. Şunun size fiyatını bir söyleyeyim.
Arkadaşlar bir, şöyle bir bakalım.
Çok merak ettim. üç yüz elli lira.
İki, ha, üç yüz elli lira.
Altılı. Şuna bak ya, çok değişik.
Çok ilginç gerçekten.
Bayıldım buna.
Bu arada şunu da göstereyim.
Çok güzel.
Bakın kahve makinesi alana kahve fincanı var altı kişilik. Toplam bin lira ediyor. Yani ikisini alınca indirim oluyor. Şöyle göstereyim. Şu tepsiler falan bak çok güzel. Anne şunun ne kadar?
Bakalım.
Ee, bu da beş yüz elli liraymış arkadaşlar. altı kişilik şu. Bu.
Bu da dört yüz on bir lira bu da bak. Bu, bu da dört yüz on bir lira altı kişilik.
Evet. Şöyle gösterelim size.
Şunu göster. Bak bu da çok güzel. Sade bir takım. Şunu da bir göstereyim size. üç.
üç yüz doksan dokuz.
Bak bu da çok güzel. Harika.
Şöyle size bütün şeylerini, çeşitlerini gösterelim şöyle şöyle. Bak mesela bu. Çift cidarlı bardak iki yüz elli liradan yüz yetmiş liraya düşmüş.
Çok güzel rengi var.
Bunun rengi de çok güzelmiş.
Şöyle bak. Çok güzel bir çaydanlık takımı bulduk arkadaşlar. Bunun fiyatı da yedi yüz T L. Şu var. Bunun etiketini göremedim.
Okuyabiliyor muyum?
Yukarıda.
Bu da yedi yüz lira, altı yüz doksan dokuz.
Heh, bu da yedi yüz lira. Bu da çok güzel.
Bak şunlara bakalım.
Şunlara bakalım. Bak bu da sekiz yüz liraymış Emsan'ın.
Hı hı. Şu var.
Şunu bakalım.
Bu da yine sekiz yüz doksan dokuz lira.
Bu biraz daha büyük olduğu için fiyat da yükseliyor tabii.
Hı hı, büyük.
Bu da yedi yüz kırk dokuz, yedi yüz elli lira.
elli lira. Şöyle gösterelim size.
Şu var yedi yüz lira.
Bu var ama hı hı. Böyle çaydanlıklara göre.
Şöyle bir tane de küçük gösterelim.
Ay o çok güzelmiş. beş yüz elli lira.
Bu benim tam istediğim çaydanlık. Harika. Şu var. Bu da yedi yüz liraymış. Bak bu da güzel.
Çok güzelmiş arkadaşlar.
Değişik.
Bir de şöyle size şeyleri göstereyim. Bak bunlar da indirimde sahan setleri.
Hmm.
Ee, şu ikisi, bu ikisi dört yüz elliden dört yüz dörde düşmüşler.
Evet. Bayağı güzel indirimler var. Şunlar var bak.
Bak burada da var. Bu tencere setini alana şu bıçak seti hediyeymiş.
yedi parça granit.
Altı parça şu.
Oo, bak şu size hediye bedavaya geliyor.
Hı hı. Bak.
bin yüz lira şu gördüğünüz takım.
Evet şöyle göstereyim size.
Şurada buna bakalım.
Bunda da indirim var. Bu
Aşağı tava ve sahan. üç tanesi dört yüz yirmi ikiye geliyor. dört yüz yetmiş lira.
evet, bayağı güzel indirimler var.
Şu düdüklülere bakalım mı?
Aa, evet, bunları merak ettim ben. Bunlar da dokuz yüz liradan sekiz yüz liraya iniyor.
sekiz yüz aynen sekiz yüz on liraya düşmüş.
Şeymiş, boyutları dört litreymiş bu.
Şu. Ondan sonra şu aşağıdaki falan var ama bunların da şeyi yok galiba.
Bunun bakayım etiketi var.
Var mı etiketi? Bu çok büyük.
Bu yedi yüz elli lira arkadaşlar. Bak bu en büyük, bayağı büyük.
Emsan'ın bir de yani. Sonra şurada bıçak seti var. on parça bıçak seti üç yüz elliden iki yüz seksen beşe düşüyor. Bak şunlar.
Şu bıçaklar bayağı da var orada bir sürü.
Hı hı. Şunların fiyatı var mı acaba? Bak ikili şey seti.
Tahta.
Kesme seti.
O kaç para?
Var var. iki yüz lira iki tanesi.
Aa, bak ikilisi iki yüz lira. Bayağı da uygun yani, ucuz.
Hı hı.
Ben siz ne düşünüyorsunuz? Bence ikili tahta ucuz yani. İkili.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Bakalım ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar tekli seriye geldik. Bunlar tekli satılıyor. Bakalım birlikte fiyatlar nelermiş.
Mesela kase otuz üç lira arkadaşlar. Bak şunun modeline bir bakar mısınız?
Hı hı.
Şöyle
Ne bu? Çukur tabak elli lira.
çukur tabak elli lira.
Pasta tabağı arkadaşlar kırk iki doksan dokuz.
Servis tabağı
Nerede servis tabağı? elli bir lira.
elli bir lira.
Bu şekilde. Dur anne bunu koyayım önce. Fiyatlar bu şekilde. Ve bakın şöyle tekrardan göstereyim. Şunlar falan da var böyle. Kayık tabaklar var.
Hı hı.
on altı santim kırk iki lira.
Bak şunlar var.
Ha ha, büyükleri var yirmi sekiz santimi yüz bir lira. En büyüğü de hı hı, bakın böyle.
Şu var. Bak şu da güzel. Hepsi fiyatları orada görünüyor.
Bu şekilde bu seride.
Şu camları da söyle.
Aa bak burada indirim varmış.
Bak mesela bu e, pasta tabakları arkadaşlar üç yüz elli liradan iki yüz doksan altı liraya inmiş.
Pasta tabağı. İndirime girmiş. Set. Hı hı.
yedi parça. Şöyle.
Şöyle göstereyim sizlere. Böyle.
Arkadaşlar e, iki bin yedi yüz liradan iki bin iki yüz doksan dokuz liraya inmiş bu mikser.
Stand mikser var. İndirimde şu anda.
Bayağı güzel. Şu var bak şunlar, şu takım. Bu da üç bin beş yüz liradan iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraya inmiş.
Hı hı. Şu var. Bu da meyve sıkacağı. bin yedi yüzden bin yüz liraya düşmüş.
Bak o da çok güzel bir ürün.
Şurada da bakın rengarenk şeyler var. Kahve makineleri. altı yüz lira.
Aa, harika vallahi.
Anne şu altındakilere baksana renkleri.
altı yüz. Ay şunlar çok güzel. Bu çay makinelerinin fiyatı da bin dört yüz doksan dokuz lira. Yani bin beş yüz lira diyelim.
Hı hı. Bakın şöyle renkleri var.
Şunlara bakalım. Şunun fiyatı ne kadarmış?
Onunkini okuyamadım anne, silik ya.
O silinmiş.
Hı hı.
Şuna bakalım. Bak şu güzel.
Bu da bin üç yüz lira.
Bu bin üç yüz lira. Ha, dokuz yüz altmış liraymış bak bunun fiyatı.
Ne?
Bu da.
Bunun böyle beyaz rengi de varmış.
Evet.
Şöyle gösterelim sizlere.
Şöyle. Şunu söyledik mi demin?
Hı hı, demin söyledik onu.
Heh.
Bak mesela bu var. Bu da bin üç yüz lira görünüyor.
Bu da bin üç yüz liraymış arkadaşlar. Şöyle.
Şunlara bakalım bakın. E, şu alttaki demlikleri söylemek istiyorum.
Hı. Tamam.
Kettle'mış. Bunlar kettle'mış. Nasıl oluyor ya? Turtle. Aa, kaplumbağa kettle.
Kettle böyle dereceli.
yedi yüz yirmi lira.
Aa, çok güzel ama.
Düşmüş arkadaşlar binden.
bin liradan. Aa, üç yüz lira indirim var.
Hı hı.
Çok güzel.
Bak şunlar var. Bunlar da.
Şu kettle mı?
Evet o da kettle ama onun fiyatı. Aa bak var var.
Ha.
Gel bakalım birlikte. iki yüz elli lira aslında evet.
Bize de lazım ha.
Bize de lazım. Bakalım bir bakalım.
Çok da güzel, bir bakarız ona da.
Şunlar var arkadaşlar. Harika şöyle.
Baharatlık gibi bakın.
Baharatlık gibi. Fiyat yüz otuz lira, çok şahane.
yüz otuz lira.
Bak şunlar var. Bunlar da yüz yirmi dokuzdan yüz on liraymış. Şöyle şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Sirkelik yağlık. Şunlar var bak, bunlar da yine yağlık sirkelik. Bunların fiyatı da.
Bu da yağlı sirkelik.
Aa bak indirimde bunlar anne. yüz on yedi liraya düşmüş bunlar.
Çok güzel ya.
Ee, şu kavanozlara bakalım birlikte fiyatına. Bak bunlar mesela elli lira. Şu büyüklere.
Şu büyüğüne bakayım ben.
Ha, ha, büyüğüne bak.
Büyüğü de altmış dokuz liraymış.
Şurada da burada da kavanozlar var. Bak bunun fiyatı yok ama şu orta boyunki var sanırım. Bu orta boyun fiyatı yüz altmış. Ne diyor? Y-, y-, kavanoz setmiş bu set. yüz altmış lira set. Üçlü.
Set olarak üçlü.
Şöyle.
Ha, şöyle.
Bunlar set olarak. Ha, yüz altmış lira bunlar.
Çok güzel. Evet.
Şöyle şunlara bakalım. Bak hani gel.
Aa, bunlar da güzelmiş.
Bak mesela şöyle göstereyim size.
Bunlar da erzak koyma şeyi.
Ha, ha, yüz yetmiş lira orta boyu. O küçüğün etiketi var mı? Ha.
Ha, şurada var. Bu da yüz elli liraymış. Bu da yüz seksen, ha, yüz elli lira.
Bakın şöyle göstereyim size.
Bak ne kadar güzel ya.
Erzakları koyuyorsun ve alttan görünüyor.
Şuna bir bakalım.
Çok güzel.
yüz seksen dokuz liraymış bu.
Büyük boyu da.
Çok da güzel bak erzaklara.
Ay şunlar.
Bunlar da iki yüz kırk dokuz lira mı? Ha, iki yüz kırk dokuz lira.
Böyle renklerini de göstereyim size.
Hı hı.
Şurayı bir şöyle göstereyim size. Bakar mısınız?
Çok güzel bunlar ya.
Şöyle de bir pasta tabağı seti var arkadaşlar.
Aa,
Yine altı tane tabak, bir tane de şöyle servis tabağı var. üç yüz otuz dokuz liraymış. Ama şunun şeyine bakar mısınız? Şöyle göstereyim de.
çok güzel.
Bakın. İşlemeleri falan çok güzel gerçekten.
Hmm, harika. Böyle Emsan Ramazan bereketi paketi varmış arkadaşlar. otuz parça, e, altı kişilik kahvaltı takımı. İşte bu gördüğünüz çay makinesi, tost makinesi iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Çay makinesi. Hı hı. Tost makinesi. Çatal bıçak kaşık seti.
Şu gördüğünüz setler.
Burası.
Burası. Şunların tanesi arkadaşlar iki yüz elli dokuz lira. Şu çok da güzelmiş ha.
Bu iki yüz on dokuz lira. Ama çok güzel değil mi? Şuna bakar mısınız mesela? Şöyle bir açayım.
Harika ya. Şu kapağına bak. Şöyle gösterelim bak içini de. Siyah. Çok güzel, çok şıklar.
Şu kek kalıbı ise indirim, kek fanusu indirimdeymiş. üç yüz.
üç yüz elliden iki yüz doksan altıya inmiş.
Hı hı.
Bak bu da çok güzel.
Şu çaydanlık ne kadar mesela?
Şunlar da güzel.
Dur o görebilirsem yedi yüz lira.
Göremiyorum ki. Ha, yedi yüz lira.
Şu da indirimde kurabiyelik.
Bak o da iki yüz, üç yüz kırk dokuz liradan iki yüz kırk iki liraya inmiş.
Aa bunlar ne? Bunları görmedim.
Şu cezveler bir harika. Bunlar da yüz altmış dokuz liraymış. Bak şöyle. Büyüğü de var.
Bak bak göstereyim şöyle.
Şu büyüğü de yüz seksen dokuz lira.
Şu en vallahi öyle.
En güzellerini en tepeye koymuşlar. Okumakta vallahi zorlanıyoruz.
Şu süzgeç var üç yüz elliden iki yüz seksen liraya düşmüş. Buna bayıldım arkadaşlar.
Aa, çok güzel.
Şuna bakar mısınız?
Bayıldım ben buna. Şu saklama kapları var.
Bunlar üçlü satılıyor.
Bunlar da üç yüz kırk dokuz liraymış üçü. Gayet de güzel.
Şu tencereye bak. Ay kızartma tenceresiymiş bu.
Kızartma tenceresiymiş bu.
Altında yazıyor olabilir mi fiyat?
Yok yok, şurada şeyi var.
Ha şurada var mı? Tamam. En iyi fiyat yazıyor ama etiketini si- silmişler, yok.
Ben görürüm şimdi. Dur bakarız şimdi.
Ay yok.
Yokmuş.
Tamam. Burada varmış hani ama bu farklısı gerçi.
Hmm.
Bunun cam dört yüz lira mesela bu arkadaşlar.
İşte onun benzeri. Şu, şu da üç yüz altmış dokuz liraymış.
Kapağı şey. Cam.
Bak şu tencere de çok güzel ya.
Çok güzel ya.
Çok güzel, kibar, minik.
Vallahi çok güzel.
Çok harika vallahi, ben de bayıldım.
Şöyle bir fanus var. Şurada bakalım mı? Devam edelim şöyle. Bak bunu, bunu ha mesela bunu gösterdik anne, onu gösterdik.
Şöyle gel. Bunu gösterdik, bunu da gösterdik.
Şunlara bakalım. Bunların fiyatları aynıdır bence ha.
Aa,
Aynı mıdır sence?
bakacağız.
Bakalım.
Ben bir bakayım.
Çünkü çok benzer.
Bence de aynı.
Bunun fiyatı mesela yok arkadaşlar.
Fiyatlar aynı. Ben az önce şurada söyledim ya, şunun fiyatıyla işte.
Şu kırmızı tencere. Ha ha, onun fiyatındandır büyük ihtimal.
Bu da aynı. Demin az önce söylemiştim bak. Bunların çünkü şeyi yok.
Etiketleri yok ha ha.
Etiketleri yok. Şu fiyatlarının aynı kırmızılarına.
Hı hı. Bak mesela şuna bakalım.
Bak şunu söyleyeyim bak bu belli. iki yüz üç yüz lira.
Bu üç yüz lira.
Bunlar pahalı.
Şu bak arkadakindeki şu var.
Ha tamam.
Ne diyor göremiyorum.
Kaç para?
iki yüz doksan, üç yüz doksan dokuz.
He, dört yüz liraymış şu.
Ha ha şu, şu ama bak bunlar çok güzel. Şu ikisine bakar mısın?
Şunlar çok güzel. Ben bunlara bayıldım. Ya ben şunu merak ettim.
Hı.
Şunu da alacağım, bakacağım.
Bakın.
Aa, ama etiket yok. Şurada nasıl göreceğim onu?
Bak, şuraya, on, şu arkadakinde var biliyor musun? Ben göreyim diyeceğim ama ben de <laughs> göremiyorum.
Dur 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 dur. Dur. Aldım baktım işte.
Bakın şöyle göstereyim size.
iki yüz on dokuz liraymış arkadaşlar. Şöyle içi de çok şahane.
Ay bu çok güzelmiş ama.
Şöyle.
Arkadaşlar bunun bu cezvelerin şekillerine bayıldım. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben çok beğendim.
Aa, çaydanlığı da çok güzel.
Evet, çaydanlık yine yedi yüz lira bu arada.
Baksana. yedi yüz lira. Vallahi çok yukarı koymuşlar en güzellerini.
Şöyle göstereyim size. Evet, en güzelden en yukarıda.
Şunu göstereyim size. dört yüz yirmi dokuz liraymış. Şu tencerenin bir güzelliğine bir bakar mısınız? Süper bence.
Süper, ben de bayıldım. Bir de anne şu yan tarafa da bir gelelim mi?
Fiyatı hangisine? Şunlara mı?
Bak şuraya, hah buraya bak, bunlar da beyaz rengi.
Heh.
Bu kırmızı, bunu da göstereyim ama büyük ihtimalle fiyat aynıdır.
Aa, bu.
Evet, iki yüz yetmiş lira.
Bu iki yüz altmış dokuz.
Şu kırmızıların aynısı. Sadece rengi beyaz.
Bu da iki yüz altmış dokuz.
Bak.
Şuna bakalım.
Aa.
Bu da
Deminkilerin aynısı arkadaşlar. Şu kırmızıların aynısı.
burada fiyat silik. Şuna bakacağım, merak ettim.
Şöyle göstereyim size.
Şuna baksana.
Bayıldım hele şuna. Bu mu?
Fiyatına bak.
Ee, yüz yetmiş. yüz altmış dokuz.
yüz yetmiş ama çok şahane.
Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız şuraya? Harika ya.
Düdüklü seti de mesela iki tane bunlar. dört litre, altı litre. bin yedi yüz liradan e, bin üç yüz kırk dokuz liraymış. Bak bayağı güzel bir indirim var bunlarda. Bak şunlara ben bayıldım. Şu saklama kapları beş tane. yüz liradan yetmiş dokuz lira.
seksen liraya düşmüşler. Ama şunlara bakar mısın?
seksen liraya düşmüş ama
Böyle isterseniz krem rengi kapaklı, isterseniz bak hepsi farklı renkte olan rengarenk kapaklı da var bak.
evet.
Mesela şöyle kapakları. Renkleri çok güzel.
Üçlü bunlar.
Beşli beşli.
Beşli mi?
Beşli. Ha o üçlü, o üçlü farklı.
Ha. Şu üçlü.
Üçlünün, evet bu üçlüymüş arkadaşlar.
Bu farklı.
Şu beşlinin fiyatıymış.
Bir de şunlar beşli.
Bu bunun fiyatı.
Bunun fiyatı neymiş?
Ona da bir bakalım.
Bunun fiyatını bulamadık.
Göremedik ama şöyle bakalım gel.
Şu tencerelere bakalım. Bak bunlar da altı yüz yirmi dokuz lira üçlü sanırım.
Hı hı.
Tabii tek olmaz.
Altı parça diyor. Evet doğru.
Üçlü. Bak gene doğru söylemişim.
Hı hı. Şunlar da sekiz parça.
Şunlar bin sekiz yüz liradan bin iki yüz doksan dokuz liraya inmiş.
Bak bunların fiyatı burada yazıyor zaten.
Bak şu setler ne kadar güzel. sekiz parça.
Harika.
Şöyle Emsan'ın on üç parça tencere seti var arkadaşlar. Siyah. bin yedi yüz liradan bin yüz doksan dokuz liraya inmiş. Çok da güzel bir takım. Şöyle on üç parça oluyor. Şunu söyleyeyim size. Bu da e, yedi parça e, bin üç yüz doksan dokuz liradan sekiz yüz doksan dokuz liraya inmiş. Şöyle çok güzel ürünler.
Bayıldım ben de arkadaşlar.
Harika. Güzel bir indirim var bunlarda da.
Şöyle çok güzel bir yemek takımı var arkadaşlar. Bayıldım. Evlilik paketiymiş. Şöyle gördüğünüz gibi on iki kişilik altmış parça yemek takımı, on iki kişilik çatal seksen dört parça çatal kaşık bıçak takımı, e, granit yedi parça granit tencere seti, e, çelik tencere seti sekiz parça, Emsan tost makinesi, Emsan dörtlü blender seti, e, Emsan Magit çay makinesi on sekiz milyar on sekiz.
Bıçak şakımı. Hı hı. sekiz parça. on sekiz bin yedi yüz doksan dokuzdan on iki bin altı yüz doksan dokuz liraya düşmüş.
Evet, çok şahane.
Bakın şu şeyin setin güzelliğini size şöyle bir gösterebileyim, gösterebildiğim kadar. Bakar mısınız?
Çok güzel.
Tam böyle harika yani bak.
Süper. Tam böyle çeyiz, yani çeyizlik için harika.
Gerçekten tam böyle çeyizlik. Harika. Ben hı hı.
Bunu da size göstermek istedik. Şöyle çok
Almak isteyenler olabilir, evlenecek olanlar, çeyiz bakanlar. Güzel bir fikir olsun istedik.
harika.
Çekmek istedik bunu da sizler için. Umarım sevmişsinizdir. Bak şöyle çok güzel. Ben bayıldım. Evet arkadaşlar, biz şimdi mağazadan geldik, eve geldik. Sizlere güzel bir emsan turu çekmek istedik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Güncel mağaza turlarından, indirim haberlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli, çok kıymetli. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var.
Şöyle bak.
Arkadaşlar bunu biz internetten aldık, Emsan'dan, ama e, yeni aldık. Bak zaten kutusu da duruyor. Hiç kullanmadık.
Size bir şöyle bir size gösterelim. Bak bunu biz çok beğenerek aldık.
Hı hı.
Yani
Mağazada da göstermiştik zaten size fiyatlarıyla birlikte. Biz bu, hı hı.
evet, ama çok güzeller.
Çok güzel. Bir de böyle mesela hani altı tane kalıp var. altı tane böyle farklı kek, bir hamurla altı tane farklı kek ortaya çıkarabilirsiniz. Birini fındıklı yaparsın, birini fıstıklı yaparsın, birini meyveli yaparsın mesela. Bu şekilde arkadaşlar, bunu da göstermek istedik gelmişken.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. E, videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.